Merhaba KriptoParaTR.com takipçileri, yeni bir eğitici video ile daha karşınızdayım. Ben Emre Ata. Bugün Binance yeni bir para listeledi. Bir oyun tokeni. Bunu nasıl alabileceğinizi, nasıl saklayabileceğinizi size göstereceğim. Şu anda ben bu videoyu çekerken paranın listelenmesine 2 saatlik bir süre var. Öncelikle kısa bir bilgi vereyim her videoda olduğu gibi yeni başlayanlar için. KriptoParaTR.com üzerinde kripto paralar hakkında öğrenmek isteyeceğiniz bütün bilgilere erişebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bütün listelerimiz burada var. En iyi kripto paralar hakkında analizler, ekipleri kimdir, arkalarında kimler var, hedefleri, projelerin amacı nedir? Ve bunun haricinde vadeli işlemler için %10 komisyon indirim kodunuz ve spot işlemler için yine ömür boyu geçerli %20 komisyon indirim kodunuz sitemizde sizleri bekliyor arkadaşlar. Şimdi BNX token'in makalesine girelim. Görmüş olduğunuz gibi ne olduğunu öğrenmek için buraya girebilirsiniz. BNX token nedir? Öncelikle şunu açıklayayım hemen size. Bu bir oyun tokeni arkadaşlar. Örnek veriyorum. X bir oyuna girdiğinizde mesela PUBG. PUBG'ye girdiğinizde PUBG'yi oynarken topluluk kararları alınırken oylama yapılır ya. Bunlar için BNX kullanabiliyorsunuz. Ya da herhangi bir item alırken ya da oyun içinde ne varsa hani para harcıyorsunuz ya. İşte bu o. Oyunda kullanılan para ve Binance bunu listeliyor bugün. Yani bir oyun tokeni. Öncelikle şunu göstereyim ilk başta. Hiç hesabı olmayan Binance'a ilk defa abone olacaklar için bunu göstermek zorundayım. Kusura bakmayın. Burada görmüş olduğunuz gibi bir banner var. Makalenin içinde de var bu banner. İsterseniz buraya da tıklayarak abone olabilirsiniz. Diyelim tıklayalım şuraya. Bu sayfaya geldiniz. Binance'a abone olma sayfası. Buradan bulunduğunuz ülkeyi seçin. Ondan sonra onayla deyin. E-posta adresinizi girin ya da mobil numaranızı girin. Şifrenizi girin ve hesap oluştur deyin. Ama önemli olan şey şu. Şu kodun burada olması lazım arkadaşlar. Bu olmazsa %20 komisyon indirimi alamazsınız. Hesabı oluştur dedik. Binance'a gittik. Evet. Binance'a geldiğimizde ne yapmamız gerekiyor? Para yatırmadan önce ilk yapmanız gereken KYC doğrulamasıdır. Hesabınızı doğrulatın arkadaşlar. Sadece birkaç dakika sürer. Hatta bir dakika falan sürer. Telefonunuzda çok kolayla yapabilirsiniz. Şimdi KYC'mizi de doğrulattık. Bir para yatırmamız lazım. Şimdi ben size Tether üzerinden göstereceğim. Çünkü en çok hani işlem çiftlerinden en değerlisi Tether'dır şu anda. Herkes, bütün borsalar, büyük borsalar Tether kullanıyor. Önce kripto para ala geliyoruz. Sol üstte görmüş olduğunuz gibi bakın şurada. Buradan bulunduğunuz ülkenin para birimini seçebilirsiniz. Ben Türk lirası üzerinden göstereceğim. Buradan kredi kartı veya banka kartına tıklıyoruz. Buradan da Tether'ı buluyoruz arkadaşlar. Siz isterseniz BNB ile de alabilirsiniz. BNB çifti de olacak çünkü bu paranın.
Buradan Tether'ı bulalım. Evet, 2000 TL'lik Tether almak istiyorum ben. 2000 TL'ye 205 Tether alabiliyormuşuz. Devam diyoruz. Kart bilgilerimizi giriyoruz ve tekrar devama tıklıyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi paramızı aldık. KYC'mizi doğrulattık, paramızı aldık. Nasıl BNX token alacağız? Burada sol üstte bakın piyasalar var. Piyasalara tıkladım. Burada coin arama butonu var. Buraya BNX yazdım. İşlem çiftleri buraya çıkıyor bakın. BNB çifti burada. BNX, BNB. Buradan da USDT, Tether. Biz Tether almıştık. Buradan işlem yapacağız. BNX Tether. Görmüş olduğunuz gibi. Tıkladım. Ve borsasına gittim. Görmüş olduğunuz gibi 2 saat 22 dakika var şu anda paranın listelenmesine. Para listelendiğinde bir önceki videolarımıza bakabilirsiniz. Listelenmiş para nasıl oluyor? Şurada satış emirleri olacak. Burada da alış emirleri olacak. Biz nasıl alacağız? Bizim 200 tane, 205 tane Tether'ımız vardı. Alış emri. Buradan bir fiyat seçeceğiz. Şurada ortalaması, şurada fiyatın güncel halini göreceğiz ilk başta. Örnek veriyorum. BNX şu anda kaç para diyelim? 190 dolar. Burada 190 veya 200 dolar, 180 dolar göreceğiz. Tıklayacağız. Burada şey yazacak. 189 dolar. Örnek veriyorum bu paranın fiyatı. Bizde kaç Tether var? 205 tane. Buraya 205 yazacağız. Buradan arttırıp azaltabilirsiniz. 205 dolara örnek veriyorum. Eğer bu 189'da bir BNX alabiliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Neredeyse 1,084. Ala tıkladığınızda alırsınız. Satacağınız zaman da buradan güncel bir fiyatı seçeceksiniz. Buradan satmak istediğiniz miktarı ayarlayacaksınız. Örnek veriyorum 1.84 vardı bizde değil mi? 1,0.84. Mesela biz 189 dolardan almıştık şeyi, BNX'e örnek veriyorum. BNX 250 dolar olunca satalım diyoruz. Örnek veriyorum. Bakın biz 205 dolara bir BNX almışız 189 dolardan. Ne oldu? 250 dolara geldi değil mi? Ya örnek veriyorum diyelim geldi, düşebilir. Ben varsayım yapıyorum şu an. Buraya ne kadar BNX'imiz varsa ekliyoruz. Fiyatı 250 dolar belirliyoruz ve sat diyoruz. Sat derken de hani 250'den satarsak 271 dolar oluyor. 205 dolarımız 271 dolar oluyor. Trade böyle bir şey arkadaşlar. Al satı bu şekilde. Şimdi CoinMarketCap'te paranın durumuna bir bakalım. Ya öncelikle şunu da göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi Binance'ın duyuru bölümünde de açıklaması mevcut. Buradan dileyenler makalemizin içinden tıklayarak bakabilirler. Şimdi BNX'in toplam arzına bakalım. Toplam arzı 2.485.000. Yani bir oyun için bunu çıkartmışlar. Ondan sonra demişler ki bu yürüyecek bu proje, 21 milyon daha arz ekleyelim. Örnek veriyorum. Eklemişler. Şu anda sadece 2 milyonu dolaşımda arkadaşlar. Bu yüzden fiyat Mars'a uçmuş durumda. Bakın Binance'da listelenmeden önceki fiyatı 103 dolarmış. Ondan sonra Binance haberi geldikten sonra ne olmuş? Fırlamış 217 dolara. Şimdi bu listelenince dump da yiyebilir, pump da yiyebilir, yatırım da alabilir. Çünkü çok düşük arzı olan bir para arkadaşlar. Değerli bir para.
Görmüş olduğunuz gibi diğer listelendiği borsalarda görmüş olduğunuz gibi buradan bakabilirsiniz. Şimdi burada neye dikkat etmemiz lazım? Bakın. Bu tarz paraları daha Binance'da listelenmeden ya da değerinin üzerine çıkmadan bulabilmek için hani analiz yapacaksınız. Bakın burada CoinMarketCap'te sıralama var. Buraya tıklayıp bütün paralara bakacaksınız. Bakın para piyasaya ilk çıktığında görmüş olduğunuz gibi. All diyelim pardon. 4 dolarmış. Bakın bu para ne zaman çıkmış? 5. ayda. 5. ayda çıkmış piyasaya. 5 dolarken buna diyelim ki 100 bin dolarlık biri aldı ya da 1000 dolarlık biri aldı ya da 50 bin dolarlık biri aldı. Şuralardayken aldı bu. Görmüş olduğunuz gibi 4 dolarken 3 dolarken. Ne oluyor para? Zamanla yükseliyor, yükseliyor. En sonunda Binance haberi gelince tamamen uçuşa geçiyor. Yani para nasıl analiz edilir derseniz işte projelere bakacaksınız, web siteleri inceleyeceksiniz. Projenin arkasında kim var bunları analiz etmeyi öğreneceksiniz ve arz çok önemli arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bu paranın arzı 5 milyar olsaydı ya da diyelim 35 milyar olsaydı bu para yani hiçbir şekilde bu değerleri görmezdi. 200 dolarları görmezdi arkadaşlar. O yüzden milyarlık tokenlarla, coinlerle arzı az olan işte tokenları, coinleri karşılaştırın. Bu şekilde daha iyi analiz yapmayı öğrenebilirsiniz. Umarım videomuzda öğrenmişsinizdir. BNX'i nasıl satın alacağınızı, nasıl saklayacağınızı, nasıl satacağınızı. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basın, abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde Binance listelemeleri hakkında erken haberler alabilirsiniz YouTube kanalımızdan. Web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Her videoda bahsettiğim gibi Dump Pump gruplarından, ne olduğu belli olmayan Twitter fenomenlerinden, Telegram gruplarından uzak durun arkadaşlar. Şu para uçacak, şu para düşecek, satın, alın. Bu tarz ne diyeyim Twitter hesaplarından uzak durun. Daha önce kendini kanıtlamış insanlara para kazandırmış ya da para kaybetmelerini engellemiş olan insanlarla etkileşim kurun. Onların analizlerini kale alın. Ekonomi kanallarında, dünya kanallarında ya da ülkemizin kanallarında bu konu hakkında analizlerini, yorumlarını senelerdir dile getiren insanlara, doğru bilgi veren insanları takip edin. Ancak bu şekilde kazanabilirsiniz. Ama her şeyden önemlisi, her videoda dediğim gibi kendi analizinizi kendiniz yapmayı öğrenin. Ancak bu şekilde bu sektörde başarılı olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu videoyu sonlandırıyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Emre Ata.